Bilmeyenleri de buradan lanetliyorum. Mikrofonu hocama veriyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, İsmail bu işte. Ben türkülerimle, ben kemençemle, tulumumla konuşurum diyor. Onunla sözünü size verdik. Burada o muhteşem günü beraber yad edeceğiz. O acı günleri geride bırakacağız. İsmail de inanıyorum ki tanıdığım kadarıyla, şahit olduğum kadarıyla o iki elleri kanda olacak. Burada sizin davetinize icabet edecektir. Burada gümbür gümbür sizlerle coşacaktır. Allah razı olsun. Sağ olun. Hemen şimdi yoldaydı, yolu şaşırmıştı, geliyordu. Ama şimdi benim için şu anda gelmesi manidar oldu. Evet, başbuğumuzu gönderdik ama başbuğumuzun yanından gölge gibi ayrılmayan koruması Tahsin Bey'i en azından size takdim etmekten şeref duyuyorum burada. Bazı Bazı anlar vardır ki seslendirmeye gerek yoktur. O fotoğraf her şeyi ifade eder. Evet, burada bir geçmişin fotoğrafı var. Ben kendisine buraya geldiği için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ ol. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şimdi bir destanla selamlayalım. Ben esasında buraya size sadece bir sual sormaya geldim. Yani çok uzun laflar etmenin manasızlığına inanıyorum. Çok lafı uzatmanın yersiz olduğuna inanıyorum. Size sadece bir sual soracağım ama şimdi değil. Şimdi müsaade ederseniz deminki selamlamanın bir manzum şeklini arz edeyim, siz de kulak verin. Üşümeye başladığınızın farkındayım. Selam vermek sünnet, almaksa farzdır. Cümleten selamın aleyküm size. Teşrifiniz bize bir imtiyazdır. Cümleten selamın aleyküm size. Bizi arzulayıp bize geldiniz. Vatan ateşinden köze geldiniz. Belli ki sohbete, söze geldiniz. Cümleten, cümleten selamın aleyküm size. Bu ne güzel, ne muhteşem manzara. Nazara gelmeyin aman nazara. Sizi sevmeyenler girsin mezara. Cümleten selamın aleyküm size.
Kırılmış alınlar, çökmüş avurtlar, ömür biter ömür bitmez umutlar. Ey saçı sakalı ağarmış kurtlar, cümleten selamın aleyküm size. Şuraya bak hocam, hacım bir yanda, kardeşim bir yanda, bacım bir yanda. Öyle mutluyum ki, öyle mutluyum ki sizle şu anda, cümleten selamın aleyküm size. Bacılarım yuva kurar, taç alır. Bu gerçeği inkar eden suç alır. Erkek bozkurt dişisinden güç alır. Cümleten selamın aleyküm size. Çocuklar, yumuşak karınlarımız, varımız, yoğumuz, yarınlarımız, toz tombul yanaklı torunlarımız, cümleten selamın aleyküm size.